Merhaba arkadaşlar. Bugün Nuls Bram oynuyoruz. Az önce videomuz şey olduğu için başlayınız.
Thrilled to be here. Really.
Az önce videomuz şey olduğu için e, şarjımız bittiği için az kaldığı için videoyu sonlandırdık.
Şarj.
Şimdi bugünkü videomuz kesinlikle yirmi dakika olacak.
Don't start believing.
on beş dakikaya geçecek. Kesinlikle on beş dakikaya geçecek.
yirmiden de fazla olur.
yirmiden ve fazla olabilir. Belki yarım saat bile olabilir. Arkadaşlar benim bu videoları neden beğenmiyorsunuz ya? Biz bu videoları boşuna mı yapıyoruz? Bence videolar boşuna aga.
Hayır hayır.
Boşuna değil değil mi?
Hı hı.
İnşallah.
You are stuck.
Atla! Sat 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 sat. Miau. Allah ölüyorum. Miau miau. Bebeğim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi be, inşallah bu video, bu ikinci bu videomu biri beğenir. Atlıyorum Piper'ın üzerine.
Feline. Mark my claws.
Miau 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 miau.
Is this ever fun?
Miau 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 miau.
Sana kesin arkadaşım.
Wow, I'm thrilled to be
Ya hadi başla ya. Ağlayayım şimdi. Ya niye yenildik ilk turdan?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Devam. Fortnite Babuji.
Cat's out of the bag.
P U B G. Bu arada P U B G videosu gelmesi, P U B G videosunun gelmesini isteyenler e, bir bin like, hadi bin like. Bin like olursa P U B G videosu çekeceğim. Gidiyorum. Bin like alırsa P U B G videosu çekeceğim. Fortnite ile Babuji.
Bin
He, bin like. Hadi bir bin like gelsin.
bin like imkansız.
İmkansız diye bir şey yoktur evlat.
You are stuck with
Koç. Koç. <laughs> Koş. Koş Berat. Oo. Aldım. Atladım. <laughs> Ölmedim.
Nerede öldü?
<laughs> Nasıl kaçtım ama? <laughs> Çok iyi kaçtım.
Mortis geldi.
Başka ne video çekek Enes? Biraz sonra farklı video da çekebiliriz. Yani bir günde iki video falan yapabiliriz. Tamam, yorumlara yazsınlar. Oğlum yorumlar nasıl yazıyorlar? Az önce bir de bir tane daha video çekeceğiz şimdi. Yani video çekeceğiz dediğim şey. Yani bir anda bir tane daha oyun oynayacağız. Bu oyundan çıkıp başka oyun oynayacağız.
Ne oynayalım? Hmm.
Feline.
Kit geldi. Ringarafu. Kit. Ringarafu. Ananı satayım dondum. Am gel lan. on beş tane şeyim var lan.
Yani
Kim bana ya bakıyor lan? Aa sana, aa sana, aa sana, aa sana.
Ya gerizekalı mısın ya?
Ama nasıl kaçabilirim? Daracık alan kalmış.
Cat's out of the bag.
Aa, kit olmaz bu haritada. Bu haritada olsa olsa ne olur biliyor musun? Bak şimdi en kötü olan adam karakteri alacağım. Çok kötü oynuyorum Piper'ı.
This ain't my first rodeo. Give me some sugar.
Piper. Biraz sonra da Mortis Ringaraf'ı alacağım. Enes bokunu aldı. Neyse. Hadi bakayım. Üçüncü tura başlıyoruz.
Give me some sugar.
Hadi bakayım. Başlasana. Bak bu da benim gibi kolumu çekiyor ya. Ama benim hareketlerimi taklit etme. <laughs> Oh. Aha. Kaç. Kaç Enes. Hop. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Adamın önüne bak Sigma. Yaklaşamazsınız. Bana yaklaşamazsın. Frank gelmiş. Sen bana yaklaşamam ki. Bu bana yaklaşamaz. Hop. Abim oradan nasıl hasar veriyor? Siz kimsiniz bana öldüreceksiniz? Gelemezler Enes. <laughs> Bak olduğun için olabilir mi? <laughs> Oğlum arada kaldık Enes. Ne diyecek? Benim hiper doldu.
Ha?
Atlayayım mı sokakın üzerine? Abi Mortis nereden geldi? Şimdi söveceğim ha. Enes. Ya oğlum dördüncü mü? Bir saattir dayanıyor.
Give me some sugar.
İki dakika olmuş. Kalem alsam.
Hold on to your hats. Slow and steady wins the race.
Şu kadarcık alanda beş, beş kişi olmuş olması. Dört takım nasıl var lan? Neyse kale aldım. Öbür turda Mortis alacağım. Bak Mortis alma ha. Hani Emi alma.
Hadi. Bayılsın.
Thrilled.
Bak kit aldı ya. <laughs> Ee, ben vallahi sana hiç karışmam ha. Üzerine atlıyor sonra Mortis'in. <laughs>
Mortis ya.
Slow and steady wins the race.
Wii. Kim ben kimse benim üzerime atlayamaz.
Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Bay bay. <laughs> Adam gelmiyor, adam da geliyor bana. Enes. Adam da benden atladı ya. Adam da benden atladı.
Off I go.
Çok mu?
Sorry, got caught up in the moment.
Şunu alacağım ben. Hazır ver.
Slow and steady wins the race.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kaçıncı tur lan bu? Beş mi? Dört mü beş mi de? Yok beş beş. Beş oldu.
Slow and steady wins the race.
Bu altı dakika oldu.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Neden? Kaplumbağa neden? <laughs>
Neyse.
Buradan geçer mi? Ya saçmalığa bak ya. Buradan nasıl geçmez? <laughs> Bak ya. Saçmalığı kes. Buradan nasıl geçmiyor? Ben oradaki kutuyu kırmam gerekli. Ben ne? Ben kırmazsam olmaz ha. Adam mı var? He. Gel lan buraya hıyar sen. Bak şimdi. Sen oğlum kaçma lan. Neyi kaçıyor? Hıyar. Gel hadi yanıma. Tamam sen öldün. Yok ölmedi. Ya Poco geliyor arkamdan. <laughs> Pocoliko. Lan git Poco. Poco iyi oynuyor. <laughs> Benim yakınıma giremez.
Louise!
Ya benden korkuyorlar ama senden korkmuyor.
Lan ben nasıl öldüm? Lan ben nasıl öldüm?
Sen bana
<laughs> Ya ben nasıl öldüm? Orada ölmeden önce hıyar mermisini attı.
Oha!
Aa ben geldim. Aa ne öldü lan?
Adam geldi, adam geldi.
Lan onun da adam gelmiş. Ama gene de iyi oynadım. Ben yanlış almışım.
Adamlar
Off I go.
adamlar seninle oynamak istemez.
Oğlum sen sen etmeyi alacağıma gitmişim şeyi almışım.
Slow and steady wins the race.
Hadi. Lan video mu durdu? Yok durmamış. Az önce yanlışlıkla video şeyini bir kere tıkladım. İnşallah durmamıştır. Amin. Hadi. Squid Game.
Maximum mı?
Max enerji. Enerji max, max enerji. Enes on dakika oldu.
Yeter.
Yetmez lan. on beş dakikaya geçtik bile. on beş dakikadan sonra yeni oyuna başlayacağız.
Yorum ya.
Ne?
Yorum.
No rest for the
P S'e geçecek mi? P S iyi mi? <laughs> Ya bir sus ya. Sensin bot.
Neyse.
İnşallah ses oluyordur.
Olmazsa seni yerim.
<laughs> Boşuna bir saat oynuyoruz. Ses bozuk olabilir.
Yalan söyleme lan.
Olabilir vallahi, ayarlamadım hiç. Bir kere ayarladım, bir kere ayarladım.
Ayarlama sen
Al abi. Ya. Ne? O benim yakınıma giremez. Öldürürüm kendini. <laughs>
Abi abi yeni aldım. Aa, öldüm.
Abi ben yalnız başıma kaldım. Yalnız çocuk. <laughs> Ananı sat.
Adamın son mermisi değdi.
Allah. <laughs>
Slow and steady wins the race.
Kale. Dındırı kale. Bu turu kazan bu, ka, bu turu kazanak yeter ha.
Gale.
Oğlum girdiğimiz baştan beri bir tane tur kazanamadık. <laughs>
I'm a coming, I'm a coming.
On tur attık lan.
Ne oldu ama çok zor.
Muz turam zor.
Evet, V S'ye gelmek isteyen I P'sini yolluyor.
I D'den olmuyor lan ha. Şeyine e-postasını atsın.
Adamın hesabını mı silecekler artık?
Oh dear.
Normal.
E-postadan göndereceğim.
Max.
Kaç? Kaç Enes?
Max. Max'in hayatta yaşama oranı.
Bir. Üç.
I'm a coming, I'm a coming.
Siz kim oluyorsunuz gevşekler? Siz benim yakınıma giremeyeceksiniz.
Bak şimdi. Aa öldüm.
Bari şunu alalım. <laughs> Oğlum bak ben bunu yedim. Muz çünkü bu.
Yiyemem.
<laughs> Kaç Enes?
Saldır lan, saldır lan, ben geldim lan.
Kaç Berat? Abi ona biçim ses. Ben böyle vururum adama bak be. Adam bana vuramaz, ben adama vururum bak böyle. He. Öldürdük Enes bunları. Ha da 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 da. Uy, uy. Öldü onlar.
Ortalık karıştı.
Adamların on tane küpü var. Şunlar bizi iyi. Şuradakiler bize iyi şey olacak.
Hayatta yaşam oranı.
Benim de var. Kaç. Kaç bir Enes.
Hadi kaçma.
Kaçmayız diyen Enes. Hazır mıyız? Oo, kuttur kuttur baby.
Küçük gidi lan bizi.
Sıfırleş sıfırleş.
Ben biliyor musun?
<laughs> Tamam ben Mortis alacağım.
Ama hasarımız çok.
Turbo time!
Ring arası. on üçüncü dakika, iki dakika sonra yeni şeye geçecek. Gel odaya geçecek ben Enes. Şarjını çıkarırsan gel şu odaya geçecek.
Yok yok. O da iyi ya.
Götüm, Enes şey oldu, götümüz ağrıdı.
Mindele çık.
He he doğru lan. Minder var diye bir şey var.
Ben Piper yemin ederim çok iyi çıkıyorum.
Dindiri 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 dindiri. Öldüm. <laughs>
İyi yabancı oynuyor.
Yok canım. Enes öldün. Kaç. Kaç Enes.
Gittim ya.
Boğamaz, ben varım. Gelsin bakayım yakına. Gel. Gel. Gel adam mısın? Gel. Löp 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 löp. Öldüm. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Mortis oynamam abi ben. Şey açak. Enes şey aç. Savaş topu.
Bize bot diyen gelsin V S'ye.
<laughs> Veysel'de yenilen biz. Mo savaş topu aç.
Son bir dakika boş ver.
Aç aç zaten hızlı olur.
Elmas yapmayacağız.
<laughs> Yemin et. Vallahi de.
Piper'dan da hiç yok.
<laughs> Ya elmas kapmaca değil ya, çok bok gibi bu.
Evet eşek gibi değil mi bu?
Tamam bu turdan sonra şey yapacak. kırk saniye. on yirmi saniye kaldı.
Ben de
Al kaç. Kaç Enes. Allah kaç Enes.
Gel gel.
Kaç Berat.
Tabii.
Enes diyorum on dakikada bir. Meow meow meow.
Havada öldü.
Ben de, ben de Suriye'de öldüm. Yeni oyuna geçecek bu oyundan sonra. P S'e mi geçecek diyeceğim de yok olmaz. Lan hayır.
Enes.
Ben
Benim de suçum yok burada. Adamların ikisini de ben yedim zaten.
Kadar yapmadım.
Bir. Birini yedim orada. Sokak. Şeyini yedim ben. Sokak.
Bunlar çok kötü. Dokuz oldular.
Ben de öldüm, adam da öldü.
Dokuzda olan öldü herhalde. Öldü. Öldü.
Elmasları kapacağım. Adamlar Edgar aldı kaçıyor. Edgar'da. Edgar'da. Edgar yememiz gerek. Kaçıyor. Yedim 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 yedim. Bir aldım.
Yine saniyeyi deniyor herhalde.
Şurayı. Ya şurada ya. Sağda şurada.
Çok iyi oynuyorlar.
Eli pusmuş piç. Kolay yere pusmamış. Zor yere saklamamış, kolay yere saklanmış. Biz de kolay yerde sanıyoruz. Ay zor yerde sanıyoruz.
Go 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 go!
Tamam, yeni oyun. Hadi bakayım, bu bu Brawl Stars videomuz da bitti. Şimdi şeye geçiyoruz. Öbür ma- şimdi hangi oyuna geçelim?
Yorumlara bakacağız.
Nasıl yorumlara bakacağız ya? Oğlum yok ya, ben şey videosu çekek. Buradaki oyunlardan hangisinin videosunu çekelim? Siz yorumlara yazın. Hadi bugünkü videomuz da bu kadardı. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Allah yanlışlıkla oyuna girdim. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.